Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda var ya arkadaşlar, bu videomda fena şeyler var. Gerçekten fena şeyler buldum. Çok güzel şeyler göstereceğim bu videoda. Artık da söylenme gerek yok diye düşünüyorum. Vallahi bıktım arkadaşlar ya. Gerçekten hani artık bunu aldım. Lütfen bir videoyu beğenirseniz, bir de abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Emeğimin karşı olarak. Şimdi hemen anlatmaya başlayalım. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Bu aralar Brookhaven'da bu hani içerik bulmakta çok zorlanıyorum bu arada. Bu sebeple yine e, TikTok hilesi videosu ama güzel şeyler topluyorum. Yani TikTok hilesi videolarının güzel olduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz beğeniyor musunuz ama bence güzel arkadaşlar. Arda arda TikTok hilesi videosu atmak istemezdim ama atmak zorundayım çünkü Brookhaven update getirmiyor. Getirmiyor arkadaşlar. Getirmiyor. Yok yani. Brookhaven'ı buradan e, hepimiz bir kınayalım yani. Brookhaven'ı sevmiyoruz arkadaşlar artık. Çünkü update getirmiyor. Güncelleme getirmiyor bize. Neyse neyse neyse. Çok merak ettiğim bir hile var arkadaşlar. Brookhaven'da bir heykel gizemi, heykel olayı varmış. Gizli bir heykel olayı varmış. Ben bunu çok önceden görmüştüm ama inanmamıştım. Hiç denememiştim bile. O yüzden bu videoda sizinle tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Yani ilk defa deneyeceğiz daha doğrusu. Gerçekten bayağı merak ediyorum. Ben de sizinle TikTok hilelerini deneyeceğim ve öğreneceğim bakalım neler neler varmış. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen bir videoyu izleyelim bakalım ne var videoda. Videoyu başlattım. Şimdi diyor ki Brookhaven gizli heykel diyor. Bakın gördüğünüz gibi ekranda hızlı hızlı geçiyor zaten video. Şimdi ilk önce bu evi çağırın diyor. Bu ev mi? Tamam, bu evi çağırıyoruz. Premiumlu şu ev. Hemen bu ev, bunu unutmayalım. Şöyle hemen gidiyoruz arkadaşlar. Nerede çağırdığımızın bir önemi var mıdır acaba evi ya? Herhalde yoktur arkadaşlar. Şimdi şurada G U I'lerimizi açalım. Bu arada Brookhaven Türkçe olmuş. Şuna baksanıza, ana sayfa falan yazıyor. Bakın buralarda değişmiş. Brookhaven Türkçe olmuş arkadaşlar. Nasıl olmuş bilmiyorum. Türkçe yapmışlar. Yani bakın şuralar bile Türkçe. Şuna bakın. Park alanı yazıyor. Bunu nasıl yapmışlar bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Yani ben çok beğenmedim. Touch point'e falan yazıyor yani. Bazı yerler İngilizce, bazı yerler Türkçe. Ben çok beğenmedim ama sevenler olmuştur. Şimdi hemen buradan e, evimizi spamlayalım hızlıca bakalım hangi evde arkadaşlar. Şöyle bakalım, geçtim mi abi? Ee, sanırım geçtim arkadaşlar. Hangi ev? Ha, bu ev. Bu ev değil mi? Tamam, bu evi çağırıyoruz arkadaşlar. Şimdi evimizi çağırdık. Bakın evin içinde zaten bir heykel var gördüğünüz gibi. Burada böyle bir heykelimiz var. Bu bayağı da güzel bir evmiş bu arada ya. Ben bu evi bayağıdır kullanmıyorum. Bayağıdır spamlamıyorum. Çok güzel evmiş. Bakın şurada bir heykelimiz var değil mi? Normal bir heykel. Evin içinde bir heykel var. Evin içinde niye heykel var diye <laughs> sorgulamayın çok. Ben de sorgulamadım çünkü. Sorgulayınca kafayı yersiniz arkadaşlar. Evin içinde bir heykel var. Bayağı zenginmiş herhalde buranın e, sahibi. Şimdi videoyu izlemeye devam edelim bakalım. Şimdi evi spamlıyor. Aynı bizim gibi evi spamladı ve içeri girdikten sonra gördüğünüz gibi heykele bakın diyor. Tamam baktık. E ne olacak sonra? Sonra diyor ki havuz çağırın diyor ve havuz çağırdıktan sonra heykel kayboluyor. Şimdi bir dakika. E, havuz nereden çağrılıyordu? Premium tuşuna basıyoruz ve ev havuzu arkadaşlar. Tıkladık. Oo, heykel gitti. Heykel gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buralarda bir heykel yok. Şimdi peki gizli heykel nerede ona bakalım. Bu havuz da bayağı güzel. Bu arada havuz çağırmak için pre- premiumunuz olması gerekiyor ama premiumunuz yoksa bile arkadaşlar ben sizin için denemiş oldum yani gördüğünüz üzere. Bu şekilde. Bu arada neden bu kadar hızlı konuşuyorum bilmiyorum. Biliyorsunuz normalde bayağı e, sakin konuşuyordum ama şu an enerjimi atamıyorum nedense, hızlı konuşuyorum. <laughs> O yüzden kusura bakmayın yani siz rahatsız ediyorsa ki rahatsız edeceğini sanmıyorum. Neyse. Şimdi videoya devam edelim. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Uyku tulumu alın ve buraya koyun diyor. Koyduktan sonra ne oluyor? Ee, aradan bize gösteriyor heykeli, bakın şurada. Ama bizim ya böyle yapmamıza gerek yok şimdi. Diyor ki helikopter alın ve haritanın altına inin diyor arkadaşlar. Helikopter alıp haritanın altına ineceğiz. Tamam. Sonra orada arkadaşlar heykeli bulacağız sanırım. Hemen inelim bulalım bakalım. Şimdi gidip bir helikopter almamız lazım. Hemen şöyle bisiklet çağıralım ki helikoptere daha hızlı gidelim. Bu arada arkadaşlar e, bu aralar video atamadığım için biliyorsunuz telif yemiştim. O yüzden video atamadım. Ceza yedim YouTube'dan. Video atamadım.
O yüzden videolarımızın izlenmeleri çok düştü. Lütfen e, videoyu beğenin ki arkadaşlar etkileşimimiz artsın, videolarımız önerilsin ve tekrar eski izlenmemize kavuşalım. İzlenme motivasyon veriyor bana, biliyorsunuz yani. İzlenme olunca benim daha çok video atasım geliyor. Daha çok gaza gidiyorum. Bu arada Robux çekilişleri falan da yapmayı düşünüyorum. O yüzden Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Discord sunucumun linkini de açıklamada var. Geçenlerde bir Robux çekilişi yapmıştım. Aa bakın buralara yeni helikopter şeyler gelmiş bu arada. Bu agency helikopterini ben görmemiştim lan. Bu ne? Çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar agency helikopteri varmış ya. Bunu ki niye kimse söylemedi bana oyunda? Neyse biz şöyle bir şey yapalım. Daha açık renkli bir şey olsun. Dediğim gibi o yüzden Discord sunucuma gelin. Çekilişler falan olursa haberiniz olur. Ama gelip lütfen bana şey demeyin ya. Çekiliş ne zaman yazıp durmayın. Çünkü olduğunda zaten duyuruyorum sunucuda yani. Haberiniz oluyor illaki. Aa bir dakika arkadaşlar, heykel şurada, bir saniye, gerçek miymiş? Abi sanırım gerçekmiş. Şurada bir heykel var. Yanlış görmüyorsam. Havuz çağırınca oradaki heykel buraya ışınlanıyor ve haritanın altında gizli bir heykel oluyor. Ya ben şeyi anlamıyorum bakın arkadaşlar. Brookhaven'ın o kadar Brookhaven'sın, neden hala haritanın altına girmeye izin veriyorsun yani? O kadar adamlar geliyor sana. Şu helikopteri de atmak lazım bu arada ya. Neyse bu helikopter burada kaldı. O kadar yani Brookhaven'sın, bir görünmez duvar at değil mi haritanın dışına? Adamlar bakamasın haritanın altına abi. Gitmişsin bu heykeli buraya saklamışsın mesela ama haritanın altına inip görebiliyoruz abi buraya ya. Saçmalık gerçekten. Bakın şöyle kameraya da alalım, ışığımız olsun. Bakın arkadaşlar şuna bakın. Gördüğünüz gibi aynı heykelimiz, aynı evin içindeki heykel buraya taşınıyor havuz olunca. Bakın peki ben bunu silersem ne olacak? Şu an aşırı merak ediyorum. Deniyor muyuz arkadaşlar? Hadi deneyelim. Sildim. Aa yok oldu. Oha arkadaşlar bayağı iyiymiş. Çok iyiymiş. Gerçekten bu TikTok hilesinin çalışması bayağı bir şaşırttı beni. Bak dediğim gibi ben önceden de görmüştüm bu hileyi ama inanmamıştım. Yani demiştim ki nasıl olur lan böyle şey demiştim. Yani ne alaka demiştim. Hani ne alakası var demiştim. Gerçekten çalışıyormuş. Şaşırttı ya. Gerçekten şaşırttı. TikTok hilelerinden birisi beni bayağı bir şaşırttı yani. Şimdi o zaman sonraki hilemize bak geçelim. Bu hile de çok iyi arkadaşlar. Gerçekten fena bir taktik. Ben bunu gördüm önceden. Fena bir taktik. Hemen gösteriyorum. Hazır mısınız? Hemen izleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle. Brookhaven nasıl e, korkunç yapılır tarzı bir şey yazıyor ekranda. Nasıl korkunç Brookhaven sunucusu yapılır diyor. Şimdi bunun olayı çok basit aslında ve çok da etkili arkadaşlar. Aşırı iyi. Ben bunu bayağı bayağı beğendim yani, çok sevdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoyu izleyelim. Şimdi bu adamımız gidiyor ki bakın bundan buna dönüşüyormuş. Oyun bu ta böyle oluyormuş yani, eğer doğru yaparsanız her şeyi. Hani bayağı da korkunç duruyor gerçekten. Ben bundan korkardım. Şimdi ilk öncelikle diyor ki V I P server'a ihtiyacınız var. Çünkü biliyorsunuz V I P server'da admin panelleri var yani. O yüzden V I P server'ınıza ihtiyacınız oluyor arkadaşlar. Şimdi V I P server'a girdikten sonra buradaki kahverengi, kahverengi ne alaka ya, renkleri de karıştırdık. Gri tuşu tuşa basıyoruz ve buradan arkadaşlar zaman durduruyoruz ilk önce, tamam mı? Sonra ne yapıyormuşuz? Zaman durdurduktan sonra buradan sanırım gece yapıyoruz. altıya basıyoruz ve gece yapıyoruz arkadaşlar. Sonra karanlığı açıyoruz. Bir dakika, buraya kadar yapalım, kafam karışmasın. Şimdi arkadaşlar buraya geldik ve zamanı zaten durdurmuştum ben. Gördüğünüz gibi zaman durmuş, o yüzden sıkıntı yok. altı yapıyoruz ve buradan karanlığı açıyoruz arkadaşlar. Oha, şimdiden bayağı korkunç oldu bu arada. Şuna bakın, fena duruyor. Sonra ne yapıyoruz hemen izleyelim. Karanlığı da açtıktan sonra arkadaşlar adam da gösteriyor, bakın bu şekilde oluyor diyor, adam bize gösteriyor. Sonra diyor ki seli açın diyor, karı açın diyor, kar yağmasını açın diyor. Sonra yani ikisinden birisini açıyoruz ya da bilmiyorum. İkisinden flood'u veya kar yağmasını açın diyor. Sonra gökyüzünü bir de yeşil yapın diyor arkadaşlar. Oha, sonra bu hale geliyor. Bir saniye, bunu denemem lazım. Hemen deneyelim. Sonra bir de istersek herhalde zombi karakteri falan yapıyoruz korkunç olsun diye arkadaşlar. Daha da korkunç oluyor. Şimdi deneyelim. Şöyle buraya geldik arkadaşlar. Taş oğlum bu Türkçe ne, ne çevirmişler bunu ya. Neyse biz seli açalım arkadaşlar. Gökyüzünü yeşil yapıyoruz sonra. Abi ne oldu? Bu ne arkadaşlar? Bir saniye. Bir saniye oğlum, gerçekten çok korkunç gözüküyor bu arada. Ne bakın, selde yağdıktan sonra inanılmaz korkunç bir hal, hal oluyor her şey. Şöyle bakalım, gökyüzünün turuncu yeşil yapıyorum ya. Şöyle bunları diğer renkleri deneyelim bu arada. Oha, bu daha korkunçmuş arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın. Bayağı iyiymiş. Çok iyiymiş arkadaşlar. Fenaymış, sevdim. Şimdi ee, burada başka yeşili denedik. Aa bakın, yeşili denememişiz. Yeşil daha iyiymiş. Dur, yeşil çok iyiymiş. Arkadaşlar şuna bakın. Şuradaki ışıkların korkunçluğuna bakın. Önünüzü göremiyorsunuz yani. Bilmiyorum. Bence bu hile aşırı iyi bir hile. Düşünsenize şuradan böyle bir şey atlıyor ekrana. Ben bayağı korkardım yani. Altıma sıçardım büyük ihtimal. Bilmiyorum. Arkadaşlarınız arkadaşlar bakın ne yapın biliyor musunuz? V I P server'a çağırın arkadaşlarınızı, gelin Brookhaven oynayalım deyin, tamam mı? Şuralarda bir yerde doğuyorlar ya Brookhaven'da. Şurada doğuyorlar ya. Sonra gelin buradan zombi karakteri yapın, tamam mı? Şöyle bir gelin. Hemen şöyle zombi karakteri yapmak çok basit zaten. Böyle yapıyorsunuz. Sonra teninizde böyle yapıyorsunuz. Bakın zombi oldum. Sonra böyle gelin arkadaşın üstünüze atlayın, korkutun. Yani fena bir taktik. Çok çok işe yarar. Yani bayağı korkutursunuz tabii ki. Size birazcık küfür edebilir, sövebilir. Ama yine de e, söv hani küfürü çekebileceksiniz. Arkadaşınızın sövmesini sorun etmeyeceksiniz. Ben onu korkutayım yeter, ben şerefsizim diyorsanız yapın yani. Güzel arkadaşlar. Bayağı iyi. Çok sevdim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle oyunumuzu düzeltelim. Gökyüzünü bir düzeltelim ve karakterimi de düzelteyim artık, değil mi? Karakterimiz de kendi haline, yakışıklı halimize dönelim arkadaşlar. Şimdi sonraki hilemiz, bu da son hilemiz olsun. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum ama bu videoda üç hile bile olsa çok fena şeyler gösterdiğini düşünüyorum. üç hile de denedik, ikisi çalıştı. Daha doğrusu şimdi üçüncüyü şimdi deneyeceğiz. iki hile denedik, ikisi çalıştı. Şimdi üçüncüyü izleyelim bakalım arkadaşlar nasılmış. Şimdi Brookhaven yeni e, gizem diyor arkadaşlar. Şöyle geldik ve adam bu arada eski bir sürümde oynuyor. Sonra bankaya geliyor. Bankaya geldikten sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bankadan hesap açıyor. Sonra hesaptan kart geliyor ve şey geliyor. Eline para geliyor. Bir dakika, hesap açılıyor muymuş bankadan ya? Deneyelim, deneyelim arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez hiçbir zaman. Gerçi hiçbir zaman demeyelim. Bazen <laughs> gelir ama şimdilik de gelmez diye düşünüyorum. Şimdi Brookhaven'dan e, gelip buradan banka açıyor. Buna tıklıyor arkadaşlar ve banka açtıktan sonra mavi kartı seçmemiz gerekiyor. Tamam. Bakın şu anda bu arada takıldım burada. Ne oluyor abi? Sanırım bankamızı açtık, sonra para mı çekiyoruz? Adam göstermemiş ama. Tam para çekelim. Parayı da aldık arkadaşlar. Adamın elinde para vardı çünkü orayı kesmiş sanırım. Bakın para var, bir de mavi kart var. Adam mavi kartı alıyor, sonra para oluyor. Bu arada ben bu özelliği hiç bilmiyordum. Ben Brookhaven'da banka açma diye bir şey olduğunu gerçekten bilmiyordum. Şu an ilk defa öğrendim ve çok şaşkınım gerçekten. Ben sizden ca- daha cahilmişim arkadaşlar. <laughs> Şimdi videoyu izlemeye devam edelim o zaman. Otele gidiyor arkadaşlar ve otele gittikten sonra ne oluyor? Buradan hemen bir ev çağırıyor arkadaşlar. Sonra evin içine giriyor ve oha arkadaşlar şuna bakın. Devasa bir otele dönüşüyor burası. E, böyle bir yere ışınlıyor ki şuna bakın. Oteller normalde bu kadar var biliyorsunuz. İki katlı oluyor arkadaşlar. Nasıl böyle bir şey oluyor? Ne alaka bilmiyorum. Birazcık sahte gibi geldi ama deneyelim. Bakın böyle arkadaşlar bildiğiniz otel yapıyor ve daha fazlası için takip et diyor. Bakalım lan, çalışırsa takip edeceğim oğlum seni. Çalışırsa takip edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi normal oteller. Adamın videosunda iki katlı böyle yeşil bir otelde burası. Çok güzel gözüküyordu şimdi. Deneyelim o zaman, deneyelim şimdi. Bunlar elimizde arkadaşlar. Envanterimizde var. Dördü mü çağırıyordu bayağı? Doğru yapalım. Kaçıncı daireyi çağırıyor ona bakalım arkadaşlar. Şöyle üçüncü daireyi çağırıyor. Sonra üçüncüye girdikten sonra içeriye giriyor ve buraya ışınlanıyor. Şimdi deneyelim. Üçüncü daire arkadaşlar, tıkladık ve aa bir dakika, zaten evimiz varmış. Silelim evimizi. Tamam, üçüncü daireyi aldık ve hazır mıyız arkadaşlar? Hemen içeriye gireceğiz ve Giriyoruz ve gördüğünüz üzere hiçbir şey olmadı. Evet. Bunları elime mi almam gerekiyor? Yok arkadaşlar, kandırıldık, dolandırıldık. Sahteymiş ya. Bir de takip edecektim oğlum ben seni. Doğru çıksaydı harbiden adamı takip edecektim. Sahte çıktı arkadaşlar. Olsun. üç hileden ikisini tutturduk en azından. Gördüğünüz gibi zaten öyle bir şey olması çok beklemiyordum. Bir, hani bayağı bir sahte duruyordu. Ama güzel yapmış adam. Montajı nasıl yaptıysa, yani oyunun şeyini, sahte oyunu nasıl yaptıysa çok güzel yapmış. Şuna baksanız abi, bayağı gerçekçi duruyor yani. Neyse o zaman arkadaşlar e, bayağı güzel video oldu bence. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.